Herkese merhaba, ben Mert Büyükçınar. Bugün Arpaçbahşiş Mahallesi'nde bulunan iki bloklu sitede havuzlu bir artı bir dairemin çekimine geldim. Şu an birinci kat dairemin balkon bölümündeyim. Evet, dairemizin balkon bölümünü size göstermek istiyorum. Kare şeklinde rahatlıkla bir dört kişilik masa koyabileceğiniz, havuz başında keyifle peyzaj manzarasını izleyeceğiniz bir balkon alanımız var burada. Hemen havuz manzaramı da size buradan göstermek istiyorum. Binamız yaklaşık dört ay sonra teslim olacak, bilginiz olsun. Hemen balkondan içeri geçiyorum. Balkondan içeri geçtiğimde L şeklinde bir mutfak alanımız bulunmakta. Buraya da rahatlıkla iki tane üç kişilik çekyat şeklinde koltuk koyabilirsiniz. T V ünitemiz, e, T V ünitesi yerimiz buraya rahatlıkla sığar. Hemen dairemizin girişinde sol tarafta bizi böyle vestiyer alanı karşılıyor. Altta ve üstte çekmece alanları ve burada da oturma yerleri mevcut. Hemen sağ tarafımızda mutfak alanı. Mutfak alanımızda granit yerimizin, e, ankastre yeri kesilmiş durumda. Bilginiz olsun. Mutfağımız bir artı bir gö-, bir artı bir mutfağa göre oldukça kullanışlı diyebilirim. Dediğim gibi buraya bir ada mutfak uygulaması da yapıp, e, öğle akşam yemeğini veya sabah kahvaltılarınızı burada da tüketebilirsiniz ada mutfak şeklinde yaparsanız. Önden de dediğim gibi denize altı yüz metre mesafede havuz başı manzaralı, sosyal alan, peyzaj manzaralı bir daireden bahsediyoruz. Fiyatımız da çok uygun. Hemen dairemizin banyo alanı burası. Banyo alanımızı da size gösterdik. Hemen banyo alanından çıktığımızda son olarak burada küçük bir Fransız balkonumuz bulunmakta. Burası da yatak odası bölümü. Buraya baza başlık yatağı buraya koyduğunuzda şuradaki alana da üç kapaklı bir kıyafet dolabı koyabilirsiniz. Burada da bir Fransız balkon yerimiz var. Bu Fransız balkonu da çamaşır balkonu olarak değerlendirebilirsiniz. Klimanın tesisatları da Fransız balkona yapılmış, bilginiz olsun. Evet, bu dairemizde doğalgaz tesisatımız hazır. iki bloklu havuzlu sitede bir artı bir daire arıyorsanız bu daire tam size göre olabilir. Detaylı bilgi için arayın, görüşelim. İyi günler.